Fonksiyon sorularında genelde bize şurada olduğu gibi işte f üç a artı iki b eşittir üç tane f a artı iki tane f b. f beşi vermiş, f dört nedir diye soruyor. Burada genelde hep ne yaparız? İşte A'ya sıfır, B'ye sıfır verip F sıfırı buluruz. İşte F biri bulmaya çalışırız. F ikiyi bulmaya çalışırız. F beşi kullanarak F dörde gitmeye çalışırız. Ama şu taktiği bilirsek işlerimizi çok kolaylaştıracaktır. Eğer fonksiyonla alakalı bana verdiği bilgide fx ile fy'nin toplamının fx artı y'ye eşit olduğunu ya da fx ile fy'nin farkının fx eksi y'ye eşit olduğunu söylüyorsa bu fonksiyon orijinden geçen bir doğrudur. Orijinden geçen doğru. Orijinden geçen doğrular hangi formdadır? Fx eşittir mx formundadır. İkincisine geldiğimizde fx ile fy'yi toplamışım. Fx çarpı y olmuş. Çıkardığımda da fx bölü y olmuş. Yani toplama çarpmaya dönecek, çıkarma bölmeye dönecek. Hangi fonksiyon türünde var bu? Logaritmada toplamayı tabanlar aynıysa çarpmaya döndürüyordum. Çıkartmayı bölmeye döndürüyordum. O zaman fx burada hangi tür bir fonksiyondur? Logaritma a tabanında x şeklinde bir fonksiyondur. Burada da üçüncüsünde de ne yapmış? Fx çarpı fy fx artı y olmuş. Bölümü de fx eksi y olmuş. O zaman bu da hangi fonksiyon türüdür? Üslü sayılarda tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstler toplanıyordu. Bölmede de üstler çıkartılıyordu. Yani bu fonksiyonum aslında üstel bir fonksiyondur derim. Çarpma çarpma olarak kalmış. Bölme bölme olarak kalmış. Bu da nedir? X üzeri a şeklinde bir polinomdur diye bu dördünü bilirsem sorularda çok daha rahat çözerim. Sorumuza gelecek olursak şimdi bu verilen ifade hangisine benziyor? Birincisine benziyor. O zaman benim bu fonksiyonum fx eşittir mx formundadır. Soru bana f beş on beş demiş. beş yazarsam beş m on beşten m ne gelir? üç. Soru f dördü sormuş. O zaman ilk başta fx'i yazalım. M'yi üç bulduğuma göre fx üç x. E o zaman f dört de dört kere üçten ne gelecek? on iki gelecek.